Merhabalar, ben psikolog Beria Yılmaz. Bugün sizlerle 10 Ekim Dünya Ruh Sağlığı Farkındalık Günü ile ilgili konuşuyor olacağız. Bugünün amacı küresel farkındalık yaratmak ve kamuoyunu bu konuda bilinçlendirmektir. Bu çabalar aynı zamanda ruh sağlığı hizmetlerinin erişilebilir, zihinsel rahatsızlıkların önlenebilir olması, kişilerin eşit, mevcut ve kaliteli bakım almasını amaçlamaktadır. İyi bir zihinsel sağlık aynı zamanda genel sağlık durumunun içerisinde de önemli bir yer tutmaktadır. Zihinsel sağlık sorunlarıyla mücadele eden insanları anlamak, bu konuda farkındalık kazanmak, daha erişilebilir sağlık hizmetleri sunmak açısından bugünün önemi oldukça büyüktür. Bu yüzden hepimizin bu konuda bilinçlenmesi, kendimiz ya da diğer bireyler, yakınlarımız, onların ihtiyaçlarına cevap verebilmesi oldukça önemlidir. Farklı semptomlar içeren ve geniş bir yelpazeyi kapsayan ruhsal bozukluklar, duygu, düşünce, davranış kombinasyonunun bir araya gelmesiyle birlikte ortaya çıkar ve aslında uygun tedavi yöntemleri, uygun sosyal destek ağı, farkındalık ve gerekli medikal desteğin sağlanmasıyla oldukça baş edilebilir ve tedavi edilebilir bir hale gelmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.